Holdinglerden birine sormuşlar. Koç Holding.
Evet, Koç Holding yani benim açıkçası şu an endeksteki BIST 30 içinden bir tane şirket seç, bir yıl boyunca bakmayacaksın deseler herhalde Koç Holding'i seçerim. Yani çok net şekilde. Çünkü ya Koç grubunu zaten çok yıllardır beğeniyorum. Herkes beğeniyor. Yani bütün temel analizle uğraşan herkes için Koç grubunun yeri ayrıdır. İşte Koç grubu, İş grubu, Oyak grubu falan.
Hı hı.
Bunlar hep böyle temel analistlerin sevdiği gruplardır. Koç da bunların başında gelir. Şimdi Koç Holding'le ilgili şöyle bir durum var. Portföy inanılmaz dengeli. Şöyle bir ortama baktığımızda bir savaş konusu var. Buradan çok iyi etkilenmiş bir Tüpraş var. Oranın ekmeğini çok güzel şekilde yediler, yemeye devam ediyorlar. İçerideki para politikasının gidişatına bakıyoruz. En çok karlılığı artanlar bankalar. Yapı Kredi gibi bir dev var içeride.
Bankalar.
İnanılmaz bir katkı sağlıyor bilançoya. Diğer tarafa bakıyoruz. Otomotiv tarafında Ford, Tofaş, Otokar, Türk Traktör, mükemmel 4 tane şirket var. İşleri bazısının resesyondan etkilendi, bazısının hala gidiyor. Ama burada da mükemmel bir değer var. Beyaz eşya tarafı resesyondan negatif etkilenen taraf. Onların işleri çok iyi gitmiyor. Ama şöyle bir genel olarak bakarsak mevcut konjonktüre çok uygun bir portföyleri var. Ve daha güzeli o kadar dengeli ki. Şimdi Sabancı Holding daha ucuz çarpan olarak vesaire baktığımızda. Ama şöyle riskler var. Bir, az önce söylediğim gibi enerji tarafı ki Sabancı Holding'de çok büyük payı var Enerjisa'nın. Türkiye'nin en büyük üreticisi olması artı dağıtım tarafındaki payı dolayısıyla. Az önce bahsettiğim riskler dolayısıyla enerjide önümüzdeki sürede bu fiyatlar sürdürülebilir olmayabilir. Bu da tabii ki de karlılığı önümüzdeki süreçte baskılayabilir. Diğer konu banka. Sabancı Holding'in altında da banka var, Akbank. Şimdi para politikası bugün için bankalar için çok uygun ama seçim sonrası ne olacağını bilmiyoruz. Burada banka karlılıkları baskı altında kalabilir ve yine Sabancı Holding'e baktığımızda banka artı enerjiyi çıksak çok bir şey kalmıyor. Ama Koç Holding öyle değil. Eğer burada savaş biterse ne olacak? Avrupa'nın resesyondan çıkma süreci hızlanacak bir kere. Savaş biterse. Bu da neyi beraberinde getirecek? Otomotiv ve beyaz eşyanın toparlanmasını. Evet, belki Tüpraş tarafında karların düştüğünü göreceğiz ama portföy o kadar dengeli ki bu sefer de beyaz eşya ile otomotivin katkısının arttığını göreceğiz. Ve Koç Holding şu an tarihsel olarak bakıldığında net aktif değerine göre Çok ucuz. Yani tarihi ortalamalarının %30 falan altında net aktif değerine göre şu an baktığımızda. Yani çok ciddi bir yükselme potansiyeli var. Mükemmel bir iştirak portföyü var. O yüzden dediğim gibi bugün gözümü kapatıp bir yıl sonra açacak olsam ve BIST 30'dan büyükler içerisinde bir şirket seçecek olsam herhalde Koç Holding olurdu diyebilirim.
Peki.